Direkt şirkete gideceğiz değil mi?
Evet küçük hanım. Doğruca işe.
Berk, bugün halledeceksin değil mi?
Neyi halledecek miyim? Yine ne için söz verdim sana kraliçem?
Ya dalga geçme Berk, ben çok ciddiyim.
Hayatım vallahi anlamadım. Neymiş halletmem gereken? Söyle de unutmayayım. Suratına bakılırsa unutursam yandım yani.
Of Berk ya. Mehmet'le konuşacak mısın, konuşmayacak mısın? Onu soruyorum bir saattir, anlamıyor musun?
Sen de açık açık söylesene canım. Tabii ki konuşacağım.
Hayır yani, dün yaşananlardan sonra morali bozuktur falan diye ertelersin sen. Sakın ha, böyle bir şey için ertelemeni istemiyorum. İş başka, özel hayat başka.
Tamam aşkım. Konuşacağım dedim ya.
İyi hadi bakalım, inşallah göreceğiz.
Bu ne keyif Mehmet abi.
Hayırdır? Beni mi bekliyordun?
Evet. Seninle konuşmak istediğim bazı konular var da onun için bekliyordum.
Tabii oğlum. Konuşalım.
İkimiz de bu ailenin erkek evlatlarıyız. E demek ki bu şirketi idare etmek bize düşer.
Nereden çıktı şimdi bu?
E tabii şaşırdın sen. Bu haylaz Berk ne zaman büyüdü de yönetim kurulunda eş başkanlık istiyor diyorsun. Ben değiştim abi. Askerlik değiştiriyor insanı. Büyütüyor.
Ha. Demek ki insan büyürken açgözlü de oluyor.
Hayır abi. Ne açgözlü olması. Şimdiye kadar yapılmış açgözlülükleri fark ediyor. Hakkının peşinde koşmasını öğreniyor. Bir an evvel işlemlerin başlatılmasını, imza yetkimin olmasını ve bunun kurula duyurulmasını istiyorum. E gereken neyse yaparsın artık.
Sen ne istediğinin farkındasın yani.
<laughs> Elbette farkındayım. Ayrıca iş başkanlık yaparken şirketin genel müdür sıfatının da bana eklenmesini istiyorum. Bizim soyadımızdan olmayan birinin ben burada dururken genel müdür olması kadar anlamsız bir şey olamaz. İşte bu kadar. E çok bir şey istemiyorum yani. Şimdi izninle.
Dedeciğim, müsaitseniz sizinle konuşmak istiyorum.
Konuş bakalım, ne konuşacaksın?
Cuma günü yönetim kurulunu olağanüstü bir durum için toplamak istiyorum dedi.
Ne var, ne oldu? Kendi aranızda halledin işte. Bana ne gerek?
E, ama sizin de olmanız şart.
Ben bu işlerden elimi ayağımı çektim. Siz oturun konuşun. Bir çıkar yol bulun.
Dede, bu özel bir durum ama. Sizin de olmanız şart. Asıl kararı siz verebilirsiniz.
Bıktım bu özel işlerinden ama. Neyse gelelim bakalım. Bana saatini bildirin.
Dedeciğim, bu sandığınız özel konulardan değil.
Ne olduğunu toplantıda anlatırsın. Başka bir şey yoksa gidebilirsin. Çalışacağım.
Ee, artık askerlik de bittiğine göre kucağımıza bir torun da siz verirsiniz. Zamanı geldi değil mi ama?
Ne çocuğu Şeref anne, biz daha çocuğuz.
O da doğru ya, siz daha bebeksiniz. Ah, hoş geldin oğlum. Gelsene, biz de sohbet ediyorduk.
Yok anne. Sadece belki bir şey söyleyecektim.
Buyur abi. Gelsene.
Cuma günü yönetim kurulu toplantısı var. Bugün benden talep ettiklerini onlara da aktarırsın artık.
Zevkle. Zevkle anlatırım.